Jenerasyon temsilcileri pistlerde start almaya başladı. En başarılı temsilcileri arasında Grup 3 koşu galibi Butterbean, Stakes galipleri Vietnam Victory ve Cosmic Train, Stakes plasesi bulunan Sea Art, Rumble Strip Ron ve Baron Kesco gibi isimler bulunuyor. KLIMT ülkemizdeki ikinci sezonunda 60 bin Türk Lirası aşım bedeliyle Karacabey Pansiyon Hara'da olacak.
Bundan devam ediyorum. Biraz önceki aygırdan tamamen farklı bir pedigri ve konformasyon özelliklerine sahip bir safkanla karşı karşıyayız. Önce pedigrisinden şöyle bahsedebilirim. Klimt'in kendisinin pedigrisinde Northern Dancer, Mr. Prospector ve Secretariat gibi safkanları iki kere barındıran bol inbreedingli, non-breedingli bir aygır. Biraz önce Victory Pizza'da bunlar tamamen yokken bu sefer de karşımızda tamamen inbreedinglere hakim olan bir pedigri var. Kendisinin başarılı olan yavrularına baktığımızda kısrak babalarını söylüyorum. Johannesburg, Smart Strike, Corinthian, Harlan Soliday, Unbridled Song, Big Brown, Awesome Again gibi aygırların kızlarıyla başarılı yavrular vermiş. Bunlardan Butterbean